Alarko gayrimenkul şablon durumunda belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi olan 42.50 bölgesinde tutunma hareketlerini bu hafta için sürdürmüş oldu ve bu bölgede tutunmayı sağlayarak ara destek bölgesi altına geçişler oluşturmadığı için 40.95 yukarı tepkisi hareketleri yapma ihtimalini devam ettirip öncelikle ara direnç bölgesi olan 44, daha sonra da şablon bölgemizin yukarıya yükseliş bölgesini devam ettirme ihtimali olan 45 bölgesine kadar tepkisel hareketleri gerçekleştirebilir. 45 bölgesi üzerinde şablon bölgemizin üst noktası olan 48 bölgesine kadar devam edebilecek bir tepkisel hareket oluşturup 48 bölgesi üzerine geçişler sağlandıktan sonra yukarı yükselişleri yapmış olduğu zirve bölgesi olan 51 bölgesine kadar devam ettirip 51 bölgesi üzerindeki kapanışlarla 55 ve üst bölge hedeflere yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olan 40.95 bölgesi altına geçişlerde 39.40 bölgesinde kesin stop bölgemiz var. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek 35 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturabilir. Emlak gayrimenkul grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 9 bölgesindeki kesin stop bölgemizin altında kapanışları devam ettirerek stop konumuna geçtiğini görüyoruz. Ve bu durumda geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali oluşturacağından dolayı 9 bölgesinde kesin stop durumu değerlendirilmediği ise 8.45 bölgesi altına geçişlerden sonra yarı yarıya stop durumu değerlendirilip bir sonraki kesin stop bölgemiz olan 7.85 bölgesine kadar devam edebilecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali oluşursa alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. 7.85 bölgesi altına geçişlerden sonra da geri çekilme güç kazanma durumunun 7 bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşacağından dolayı 8.45 bölgesi altına geçişlerde yarı yarıya stop durumu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. 8.45 bölgesi altına geçişler oluşmadan yapacağı tepkisel hareketlerde bir önceki kesin stop noktamız olan 9 bölgesi direnç konumuna geçmiş oldu. 9 bölgesi üstünde kapanışlar gerçekleştikten sonra 9.35 bölgesinde ara direnç bölgemiz var. Bu bölgeye gerçekleşecek tepkisel hareketlerin devamında yukarı yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturacağı 10 bölgesindeki yakın hedef bölgemize kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. 10 bölgesi üzerindeki kapanışlardan sonra yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturacağı 10.65 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerine geçişlerden sonra yukarı yükselişleri yapmış olduğu zirve bölgesi olan 12 bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturabilir. Halk Gayrimenkul grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi olan 3 bölgesinde yatay süreci devam ettirdiğini görüyoruz. Yukarı tepkisel hareketlerde ara direnç bölgesi olan 3.30 bölgesi en yakın direnç bölgesini oluşturuyor. Bu bölge üzerine geçişlerden sonra yakın zirve bölgesi olan 3.45 bölgesine kadar tepkisel hareketleri oluşturabilir. 3.45 bölgesi üzerinde yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz olan 3.65 bölgesine kadar yükselişleri devam ettirerek 3.65 bölgesi üzerindeki kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan 4.35'e kadar devam edecek bir yükseliş durumunu gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölge olarak 2.85 bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak 2.60 bölgesini belirlemiş olduk. Bu bölgenin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri tepkisel olarak devam ettirebilir. Fakat bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun ara destek bölgeleri ve bu bölgede yapmış olduğu dip bölge olan 2.25 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturacağından dolayı 2.60 bölgesi altına geçişlerde kesin stop durumunu mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Işıklar Holding grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 4.80 bölgesindeki kesin stop noktasında tutunmayı sağlayarak başlatmış olduğu tepkisel harekette yarı yarıya stop bölgemiz olan 5.25 bölgesindeki önemli direnç noktasına tepkisel hareketi oluşturduğunu görüyoruz. 5.25 bölgesi üzerine geçişler sağlanırsa yakın hedef bölgemiz olan 5.90 bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu oluşturabilir. 5.90 üzerine geçişlerden sonra yapmış olduğu zirve bölgesi olan 6.45'e, 6.45 üzerindeki kapanışlarla üst hedeflere doğru yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturacağı bir şablon durumuna 5.25 üzerinde yapacağı kapanışlarla gerçekleştirme ihtimalini arttırabilir.
5.25 bölgesi üzerine geçişleri sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak 5 bölgesini ve kesin stop bölgesi olarak 4.80 bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun ara destek bölgeleri ve önemli destek bölgesi olan 4.35 bölgesine, 4.35 bölgesi altına geçişlerden sonra da derinleşerek 3.50 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali oluşabilir. İhlas Gayrimenkul grafiğinde belirlediğimiz kesin stop noktası olan 1.45 bölgesine geri çekilme durumunu oluşturduğunu ve 1.60 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin de direnç konumuna geçtiğini görüyoruz. Geri çekilme güç kazanma durumunun 1.45 bölgesi altına geçişlerden sonra önemli destek bölgesi olan 1.35 bölgesi, o bölge altına geçişlerden sonra yapmış olduğu dip bölge olan 1.20 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturabilir. 1.60 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız olan direnç bölgesinin üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunu oluşturma ihtimali devam eder. 1.60 bölgesi üzerinde gerçekleştireceği kapanışlarla ara direnç bölgesi ve bir önceki hedef noktamız olan 1.70 bölgesine kadar tepkisel hareketler oluşturabilir. 1.70 bölgesi üzerinde kapanışlarla yapmış olduğu zirve ve daha sonraki hedef noktamız olan 2 bölgesine doğru yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Kiler gayrimenkulde geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek devam ettiğini görüyoruz. Öncelikle 6 bölgesinde kesin stop noktası belirlemiştik. Bir sonraki kesin stop noktamız olan 5.60 bölgesinde altına geçiş yaptığını ve kapanışlar oluşturduğunu görüyoruz. Ve bu bölgeler artık önemli direnç konumuna geçtiği için öncelikle 5.60 ve daha sonra 6 bölgeler üzerinde kapanışları gerçekleştirip yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz 6.50 hedefine doğru yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturabilsin. 6.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla da yapmış olduğu zirve bölgesi olan 7.50 ve üst hedeflere doğru yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Fakat bu bölge üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumunun tekrar alt desteklere doğru devam etme ihtimali oluşturacağından dolayı 5.60 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumlarında 5.10 bölgesinin yarı yarıya stop noktası, 4.85 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bölgelerin alt desteklerine devam edecek süreçte karşılaşma ihtimali devam ediyor.
Vakıf gayrimenkul grafiğinde belirlediğimiz 2.10 bölgesindeki yarı yarıya stop noktasında tutunma hareketlerini sağladıktan sonra tekrar bir tepkisel hareket oluşturup bir önceki hedef noktamız olan 2.30 bölgesi direnç konumunda olduğu için o bölgeyi test etmiş. Üzerinde kapanışları gerçekleştirme ihtimalini oluştursa da geri çekilme güç kazanma durumuyla haftayı kapattığını görüyoruz ve tekrar 2.10 bölgesindeki yarı yarıya stop noktasını önemsememiz gerekiyor. O bölge altına geçişlerden sonra yarı yarıya stop durumunu değerlendirip kesin stop bölgemiz olan 1.95 ve bu bölgede yapmış olduğu dip nokta olan 1.85 bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumu ihtimali oluşabilir. Yukarı tepkisi hareketlerde öncelikle bir önceki hedef noktamız ve şablon bölgemizin ara direnç noktası olan 2.30 bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. Daha sonra direnç bölgesi olarak 2.45 bölgesi var. 2.45 bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirip yukarıda yapmış olduğu zirve bölgesi olan 2.55 ve yakın hedef bölgemiz olan 2.65'i gerçekleştirdikten sonra 3 bölgesine doğru devam eden yükseliş ihtimalini oluşturacağı tepkisel hareketi gerçekleştirebilir.